Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlerle e, bir site videosu, site tanıtımı videosuyla daha beraberiz. Yanımda Arda var.
Evet.
E, arkadaşlar e, buradan e, Hamachi server açıyoruz.
Server Pro.
E, Arda hani bana bunu öğretti. Ona teşekkür ederim.
Ya ben arkadaşımdan öğrendim.
E, evet ya e, arkadaşlar en önce e, bu hani bunlar yok burada, My Server falan.
Çok eskiden.
Burada Sign Up ve e, şey var. Login var. Burada Sign Up'a tıklayıp e, kendinize bir isim takıyorsunuz. Ben bunu yaptım. Uğurlu sayım. Ve bir de Gmail'inizi giriyorsunuz ve şifrenizi. Bundan sonra arkadaşlar e, o şeye girdikten sonra Gmail'inizi girip e, Activate diyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Ondan sonra bu Get Your Server Now. Buna girip burada mesela e, diyelim e, bunu sallayın isterseniz. Sonra burada North America. Sonra burada hangi sürüm yapacağınızı. Ay, ilk öncelikle Vanilla ya da CraftBukkit. Ben CraftBukkit'i tercih ederim.
Neden arkadaşlar?
Al.
Çünkü plugin ekleyebiliyorsunuz CraftBukkit.
Evet. Aynen, pluginler eklemiyorsun Arda'nın dediği gibi.
Geldim.
Vanilla'da e, şey bir sekiz e, bir nokta sekiz nokta sekize kadar ama plugin yok.
Hayır kanka, artık o kaldırıldı arkadaşlar. bir sekiz tek Vanilla'da yapabiliyorsunuz.
Aynen.
CraftBukkit'te yapamıyorsunuz arkadaşlar. bir sekizi sürümünü yapamıyorsunuz. Değişti artık.
Evet. Ee, arkadaşlar bir de bir dakika. Şuradan. Ee, sıfır nokta beş gigabayt e, var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra Hourly var. Ona basıyorsunuz. Ve ondan sonra Create the Server diyorsunuz. Create Arda basıyorum. Bastım.
Bas kanka. Dur ben de diyeyim.
İşte arkadaşlar bu geliyor. Ee, bastıktan sonra arkadaşlar burada hostname yazıyor. Ee, sonra burada ee, diskiniz falan filan var işte. I P adresi alıp kopyalayıp ee, o doğrudan bağlan yerine yazıyoruz ve giriyorsun. Burada e, game mode hani creative mi olsun, spectator ya da adventure mi olsun, ne olsun istersen.
Okey.
E, burada difficulty e, peaceful falan, hani biliyorsunuz zaten bunları. Easy diyeyim. Max player ayarlayabiliyorsunuz. P V P açık kapalı. E, online mod hani dışarıdaki insanlar girebilir bunlara. Bunlar işte böyle. Bilirsin bunu.
Ee, arkadaşlar bundan sonra player list var. Kendinizi nasıl ee, O P yapacaksınız? Hani hileler açık yapacaksınız. Burada giriyorsunuz hani ama oyunda olmanız lazım. Burada O P, ban, kick var. Bunları e, basıyorsunuz ve ondan sonra başlıyor, e, istediğinizi yapıyorsunuz işte. Sonra ban list var. Ban, e, buradaki arkadaşın ismini e, hani oyundan banlayıp buradan hani e, evet kaldırabiliyoruz Arda'nın dediği gibi.
Kaldırabiliyorsunuz.
Burada pluginler var. E, Arda'nın en iyi bildiği şeyler hani World Elite, P P Timer falan. Bunları buraya e, şuraya yazarak bulabilirsiniz. Sonra e, başka da bir şey yok değil mi Arda?
Ya şimdi bir şey yok da plugin ekleme mesela bazı şeyler olmuyor.
Evet, bazı şeyler olmuyor. Evet bu.
Pluginler olmuyor. Pluginleri bulamıyorsunuz.
Evet.
S T P kısmından altta bir tane link olması lazım. Onu kopyalayıp başlata gelip C T R L V yapıyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Ve o dosyanın içinde plugin vesaire falan var arkadaşlar.
Evet.
Oraya da indirdiğiniz plugin'i atabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Ee, bitirelim istersen Arda.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.